Araç altı yüz on dört kilometrede. Ortalama yakıt da beş nokta yedi falan. Bir depoyla en az en az altı yüz kilometre gidiyorsunuz. Zaten kırklık deposu var bu arabanın. Güzel, şehir içi kullanılabilecek bir araba. Uzun yol denemedik daha. İnşallah Allah kısmet ederse pandemiden sonra uzun yolda deneyeceğiz.
Şu an kaç kilometrede?
Arabada altı yüz on dört. Arabada adaptif hız sabitleyici var. Onu kullandım. Çok güzel. Çok işe yarıyor. Toyota bu anlamda güven veriyor. Araç dolu bir araç. Android Auto var. Apple CarPlay. Şerit takip sistemi var. Daha anlatabileceğim çok sessiz, sakin bir araba. Ama bu arabadan şey beklenilmemesi lazım. E, sürat. Bu araba ekonomi arabası.
Bu arabanın bir avantajı da hiç bataryayı şarj etmiyoruz.
Evet. E, herhangi bir şeye bağlı kalmadan araç kendi kendini şarj ediyor.
Nasıl şarj ediyor kendi kendine?
Fren yaparak sonra e, yokuş aşağı inerken B moduna getiriyorsunuz. Çok dik rampalarda daha hızlı şarj yapıyor. Yani şu an mesela arabayı çalıştırayım. Araba çalışıyormuş. Şu an araba çalışıyor. Hiç ses soluk yok.
Şu an çalışıyor arabamız.
Evet, evet, hiç, hiç ses yok.
Elektrikli şu an.
Elektrikte.
Otomatik mi kendini benzine geçiyor?
Bu elektrik motor üzerine diye dizayn edildiğini biliyorum. Yani benzin motoru buna yardımcı olarak geliyor. Tabii yani şu kilometre gidersiniz diye bir şey de yok. Yani o kendi motor akünün durumuna göre, yolun durumuna göre elektrik veya benzin olarak kendini ayarlıyor.
Arabanın malzeme,
Ön göğüs komple yumuşak.
evet, üst taraf daha yumuşak. Yani
Ama kapılarımız
sert plastik.
şu anlık ortalama yakıtımız ne gösteriyor?
Ya burada şu an göremiyorum ama kapı açık galiba, kapıyı örtersen. Araç şu an beş nokta yedi kilometrede. Fazla zorlamadım ama yani daha rodaj süresi olduğu için. Ya kırk depo, kırk litrelik bir depoyla altı yüz kilometre yaptım yani. O da şehir içi ortalama.
Ankara şehir içi trafiğinde.
Evet evet. Çok trafikte hiç yakmıyor. Yani aracın böyle bir güzelliği var. Kızılay, Ulus.
Sürekli dur dur kalkta elektrik kullanıyor.
Evet evet evet. Kesinlikle ve kesinlikle. Ya şu, bunda yapmanız gereken şu. Biraz hızlı gittiğiniz zaman e, belli bir süratten sonra ayağınızı biraz gazdan çekerseniz elektrik motoru devreye giriyor. Bunun kilometre önemli değil. seksenle de giriyor, yüzle de girer, altmışla da girer. O akünün durumuna göre ve sizin performanslı kullanımınıza göre değişir.
Yani bu araba kısaca spor kullanma, efendice git gel, ben sana ekonominin kralını yaşatırım diyor.
Evet. Evet, evet. Şu an fabrika değerlerini yakalayamadım ama dediğim gibi daha araba yeni. Daha bin kilometre, bin bakımına bile gitmedim. Herhangi bir trim sesi falan da duymadım hiçbir şekilde. Yani altında da kışlık lastikleri var, onu da söyleyeyim. beş nokta yedi diyoruz ama kışlık lastiklerle beraber. Şu an araç hala çalışıyor. Hareket ettiğin zaman da hiçbir ses vermiyor.
Şu an kapatabilir misin bir şeyi, arabamızı? Hiçbir ses yok.
Hem de hiçbir yakıt şu an bir iki dakikada çalıştığına rağmen hiçbir yakıt harcamıyor. Çünkü elektrikli.
Evet.